Başla.
sıfır beş x'le de yapabilirsin şeyi. Daha rahat güzel gözükür.
Ha doğru, tamam. Şu an öyle yaptım. Başla. Trafik bir... Evet, trafik başladı. Sağ sinyalimizi vererek yola çıktık. İki şeritli yollarda sağ şeritten gidiyoruz bu şekilde. Burada sol sinyal veriyoruz. Yeni binaları gördüğümüz zaman hemen yavaş yavaş sol şeride geçiyoruz. Sinyalimizi kapatıp sol şeritten devam ediyoruz. Bu palmiye ağaçlarını gördüğümüz zaman tekrar sol sinyalimizi yakıyoruz. Bu göbekten dönüş yapıp göbeğin içindeyken sol sinyali kapatıp sağ yakıyoruz ve sağ sinyalimiz açık kalıyor en sağa geçene kadar. Evet, yavaş yavaş kontrol ederek sağ şeridi, aynamıza iyi bakıyoruz. Aynamızı kontrol ederek tek tek yavaş yavaş sağ şeride geçiyoruz. Müsait olduğu zaman en sağa geçtik, sağ sinyalimizi kapattık. Sınav esnasında arkadaki takip arabası sizin için yolu kapatacak arkadan zaten. Işıklara kadar bu şeritten dümdüz devam ediyoruz. Bu şeride geçmeden bu olduğumuz şeritte takip ediyoruz.
Evet, köprü altını geçtik. İlk ışıkları gördük. Köprü altından sonraki ilk ışıkların altında sol sinyal yakıyoruz. Müsait olduğu zaman sol şeride geçiyoruz. Evet, bir tane sol şeride geçtik. Sinyalimizi kapattık. Bu şeritten takip ediyoruz. Dümdüz devam. Sol taraftaki dönüşten dönmüyoruz kesinlikle. Buradaki dönüşten dönmüyoruz. Düz devam ediyoruz. Bu ışıkları da geçiyoruz. Burada sol sinyalimizi tekrar yakıyoruz. Bir tane daha sol şeride geçeceğiz. Evet, bir tane daha sol şeride geçtik. Sinyalimizi kapattık. Urfa'dan binası sol, sol tarafımızda. Urfa'dan binasını geçtik. Devam ediyoruz. Minibüs durağı var burada. Burayı da geçiyoruz. Burada sol sinyalimizi bir daha yakıyoruz. Dönüş yapacağız. Seyrantepe tabelası. Seyrantepe tabelasını gördüğümüz zaman dönüş yapacağız buradan. Burada Urfa'dan sonraki dönüşten dönüyoruz. Sol şeritte kalıyoruz tekrar yine. Sinyalimizi kapattık.
Sol sinyalimizi yakıp dönüş yapıyoruz. Tam dönüş esnasında sol sinyalimizi kapatıp sağ yakıyoruz tekrar. Yol bağlantısında burada bir omuz bakışı yapabilirsiniz. Bir omuz kontrolü yapın burada. Evet, bir tane sağ, sağ, sağ şeride geçiyoruz. Solun bir yanındaki şeritteyim. Solun bir yanındaki şeritte kalıyorum ve dümdüz köprü altına kadar bu şeridi takip ediyorum. Köprü altına yaklaşır yaklaşmaz sol sinyalimi açıyorum. Açık kalıyor. Şerit değiştirmiyorum. Bu şeridi takip ediyorum. Tam dönüş esnasında sol sinyalimi kapatıp sağ sinyalimi yakıyorum. Müsait olduğu zaman yavaş yavaş en sağa geçeceğim. Evet, bir sağa geçtim. Bir tane daha geçtim. E bu şeritte kalıyorum.
Böyle trafik olduğu zamanlarda siz de araba gibi dur kalk yaparak gidiyorsunuz. Aralardan geçmek kesinlikle yok. Çünkü arkadaki araba sizi takip ettiği için siz de kendinizi bir araç, araba gibi düşünerek hareket etmeniz gerekiyor. Aralara girmek yasak. Böyle dur kalk yapa yapa gidiyoruz. Evet, yol tek şeride düştü. Sol sinyalimi yaktım hemen. Sol şeride geçiyorum müsait olduğu zaman. Sinyalimi kapattım. Bu şeritten devam ediyorum. Evet, yol iki şerit oldu. Sağ sinyalimi veriyorum. Sağ şeridime geçtim. Sinyalimi kapattım. Sağ şeridi takip ediyorum. Evet, sol sinyalimi yakıp tekrar sol şeride geçmem gerekiyor. Böyle yol daraldığı zamanlarda mutlaka sinyallerinizi unutmayın. Aralardan geçmemeye çalışın. Araba gibi düşünün kendinizi. Evet, yol iki şerit oldu. Sağ sinyalimi yakıyorum. Tekrar sağ şeride geçiyorum. Sinyalimi kapattım. İçeriye girerken tekrar sağ sinyal yakıp kontrollü bir şekilde yavaş yavaş içeriye doğru giriyorum. Motoru aldığımız yere bırakıyoruz. Sınavımız bitiyor.